Bozulan aracımın parçası sadece yetkili servis tarafından değiştirilebilir. Eğer işlem sanayide yapılırsa garanti kapsamından çıkar. Birçoğumuz böyle düşünüyoruz ancak doğru bildiğimiz yanlışlar var ve şimdi ekrana gelecek tüyolar siz araç sahiplerini büyük masraflardan kurtaracak.
Yetkili servise gittin, fren balatası değiştireceksin. Örnek veriyorum on sekiz bin lira fiyat verdi. Ama bu fiyatı çok yüksek buldun. Dışarıda yaptırmak istiyorsun. İstersen sen o balatayı kendin bin beş yüz liraya sanayiden al değiştir. İstersen mahalledeki tamirciye değiştir. İstediğin özel servise değiştir. İstediğin yere değiştir. Senin arabanın garantisi bozulmaz.
Ortalama yedi bin liralık rakam dışarıda iki iki buçuk lira çıkacak.
Bahsettiği araç sahiplerini ilgilendiren, belki de büyük masraftan kurtaran çok önemli bir detay ve yaygın olarak bilinmiyor. Ustası anlatıyor, bazı araç parçaları değişiminde garanti bozulmuyor diyor.
beş bin lira yaptığım yere on beş bin lira yaptırıyorum. E, ustama da güveniyorum. Yetkili servise gitmenin bir anlamı yok.
Özel kendi ustama gidiyorum.
Neden efendim?
Çünkü yetkili servislerde ücretler çok aşırı derece yüksek.
Fren balatası, debriyaj bunlar kilometreyle aşınacak parçalar değildir. Kullanımla aşınacak parçalar olduğu için bunlar garantiyi bozmaz. Silecek süpürgeleri, far ampulleri, stop ampulleri bunlar hiçbir surette aracın garanti kapsamını bozmadan istediğiniz tamircide, istediğiniz bir herhangi bir parçacıdan kendiniz dahi alıp taksanız bunların aracın garantisini bozma hakkı yoktur.
Aracın mekanik, elektrik ve elektronik aksamını etkilemeyen parçalar da garanti kapsamında bir risk oluşturmuyor.
Disk ve balata değişimleri hangi arabada olursa olsun uluslararası olarak tüm dünyada garanti bozmaz.
Bana göre sol tarafta fren balatası, sağ tarafta enjektör var. Fren balatası normal bir mahalle ustasında iki bin liraya kadar yapılabiliyor. Bu yetkili serviste yedi bin liraya çıkıyor. Enjektör ise son derece kritik. Yine herhangi bir ustada yirmi bin liraya, otuz bin liraya yapılırken yetkili serviste fiyat yetmiş bin liraya kadar çıkıyor.
Ufak bir hasar olmuştur. Bunu siz dışarıda değiştirebilirsiniz. Bu aracın garantisini bozacak diye bir kayda yoktur.
Peki hangi durumlarda yetkili servislerde garanti bozuluyor?
Çok çok güzel. Özel serviste hizmet alıyoruz yani.
Aynı kaliteyi buluyor musunuz?
Buluyoruz efendim.
Aracınızın triger setini, aracınız garanti kapsamında siz dışarıda triger değiştirdiniz. Bunu garanti kabul etmez bir daha. Elektronik parçaya geldik. Elektronik parçada e, krank okuyucu, eksantrik okuyucu dediğimiz elektronik parçalar vardır. Bunları siz dışarıda değiştirdiniz, sonra yetkili servise gittiniz. Bunları garanti kapsamına almazlar hiçbir şekilde.